Ben güneşin içindeyim. Beni sabahlarda ara. Ben güneşten geliyorum. Size kalpler getirdim. Hop. Ben güneşten geliyorum. Size kalpler getirdim. Kalbin alt kısmı bakın. Alt ve arka. Akciğerle buluştuğu yer. Ben güneşten geliyorum. Size kalpler getirdim. Zümrüdüanka. Bakın kalbin arka kısmı. Bunun da akciğerle temas yeri var. Hoppa! Piş! Bu bir kalbos. Ah kalpler. Kalpler diyarı Manisa Spil Dağı. Peki şimdi size Manisa'nın taşının, toprağının ne olduğunu söyleyeyim. Taşı kalp, zümrüdüanka kalbi. Toprağı zümrüdüanka, akciğeri. Şimdi size etrafı dolaştırayım. Kialun. Kialun, Kialun. Kialunuz. Bakınız. Bakınız. Bütün taşlar kalp. Manisa Spil Dağı'nın kalpleri. Zümrüt Anka'nın kalpleri bunlar. Bir tane taş diyelim ki Zümrüdüanka kalbi değil. O zaman bulana madalya verelim. Hepsi, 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 hepsi Zümrüdüanka kalbi. Ey Kaflı, seni soruyorlar bana. Senin kaf oluşunu nasıl anlayacağız diyorlar. Ben de diyorum ki taşı kalp olan dağın adıdır Kaf. Sakinleri Anka olan dağın adıdır Kaf.
Refik Korkmaz'ın namı diğer Zümrüdüanka'nın yaşadığı dağın adıdır Kaf. Kaf Dağı'nın türküleri. Bakınız, mor bulutlarla süslü. Canım Kaf.